Merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Giray bu arada. Tanıştığımıza memnun oldum. Ve eğer kendi tabletime çok video yüklersem diğer videolarımı silmek zorunda kalacağım. Ve bu arada kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Hadi ilk videomuz köpek balığı oyunu. Ama bunu bir görseniz hileli. Bakın şimdi paralar ve elmaslar ve inciler nasıl çıkacak. Girdik oyuna. Bakın elmaslara, paralara, incilere. Nasıl iyi değil mi? Sınırsız hem de hiç bitmiyor. Ben tek bunu aldım zannediyorsanız ben bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Videoyu çekmeden devam ettim. Bunu aldım, da bunu aldım, bunu aldım, bu. Hepsini aldım. Hatta dur göstereyim size bunların hepsini. Ve kozmik alan. Bunu bir çocuk görmüştü ama fark etmedi. Görmedi asıl. Bunu görmüştü, çok beğenmişti ama bunu görünce çıldıracak, kozmik alanı görünce. Hatta dur ben bunlara özelliklerini göstermeye çalışayım.
Dur, ha. Özellikli köpek balığını göstereceğim. Bunlar değil özellikle. Özellikle köpek balıkları. Dikenleri, özelliği dikenlerini çıkarma ve balıkları sersemletme. Dikenleri çıkmışken de köpek balıkları onu yiyemez. Kum köpek balığı özelliksiz. Haydi. Görünmez olabilir ve itici güçle açık denizde görünür hale gelir ve kamuflajını kullanmak için katı yüzeylerinde yüzer. Sonraki özellik. Mayınların nerede olduğunu gösterir. Karaya çıkabilir. Yediği köpek balıklarını kırmızı renk yapar kendi renginde ve bu köpek balıkları diğer köpek balıklarını yiyebilir. Bunlar da özellikli. En iyi köpek balığı. Akrobatik hareketler yapan köpek balığı. Yani katil balina. Katil balinaya genellikle orka deniliyor. Biz orka diyelim ya. Oğlum bunun neyi katil ki zaten? Bu çok tatlı bir şey. Öf, bu fena işte. Bu atomik köpek balığı, zehirli dünya kaynakları var. Bakın. Atomik kaynaklar. Atomikleri içine çekip yok eder. Ve bu arada bu kırmızı deniz anası da atomiklerden zarar almıyormuş. Atomik kötüleri var ya. Isırdığı kişileri zombi yapar, ancak zombi yaptıkları kişileri aynen bir evcil hayvan gibi zombiler takip eder.
Testereyi döndürebilir kafasından, ağzındaki, kafasındaki nereden çıktı? Valkyrie'nin özelliğini bilmiyorum. Ağzından mayın fırlatar. Ve bu arada bu şu mayını yiyebiliyormuş. Bir de Megalodon gibi bu mayını mayın mı? Bu mayını yiyebiliyormuş. Gözlerinden lazer atar. Ağzından ateş topu fırlatar. Bu da o az önceki zombi köpek balığı gibi aynı. Bu da aynı ama böyle bir roketi var gibi. Uzaya uçabilir gibi. Patlama gücü ve ağzından lazer atma. Bir roketli lazer atma. Birinci zümrüt yeşil, ikinci zümrüt turuncu, üçüncü zümrüt kırmızı. Yani bir fırlatan, iki ateşli fırlatan, üç ateş çıkaran ve bu ayağa kalkınca ve altın hücumda ağzından lazer atabiliyor. Ve böyle buna tıklayınca bunlar çıkıyor. Ve en son kara delik açar ve kara deliği kendine çeker. Ondan sonra da başka bir yere ışınlanır ve havada uçabilir. Aynı şu ve şu gibi. Bir de bunlar. Bunlar ama yapamıyor şunlar. Bunlar normal dünyada olduğu için. Pardon, az önce videoyu durdurdum da böyle gaza geldim. İlk önce hangisiyle başlayalım? Benim Kral Megalodon'la başlayalım. Bak, full kralı kostümü full.
En sevdiğim bina yok oluşta başlayalım. Yok oluşta inşallah küçülme yapmaz.
Burası Türkiye'nin kuzeydoğu ucunda yer alan
Hadi ye ye ye. Hepsini ya. Yam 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 yam. Çok acıktım. Yam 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 yam. Bir de bu harfleri toplamanız lazım. Çünkü harflerin hepsini toplarsanız devasa bir köpek balığı oluyorsunuz. Bu zaten devasa ama ben bir keresinde denedim, çok büyük oldu. Bak bak bak, havada uçarken de ağzı böyle oluyor. Dur, gösteremiyorum ağzını. Şeyi almadığım için kamerayı.
Engellemek için orada karar alanlardan hiçbiri bu durumdan haberdar değildi. Belki de haberdar oldukları halde bu duruma göz yumdular. İhbarı aracın altında ama taksan gerekli olabilir. Evet, Murat abi alacağım.
Beni görüyor musunuz şu an? Ha, şimdi beni görüyorsunuz. Bu şurada dursun bir. <laughs> Megalodon havada uçarken gördüğünüz gibi böyle yapıyor.
Köyün Sovyetler Birliği'nde kalan kısmında
<laughs> Yani şurada bir şey var. Görüyorsunuz değil mi?
Köyün camisi bir tarafta kalırken imamı diğer tarafta kalıyor. Köydeki Olmuyor,
Diğer günlerde de diğer köpek balıklarıyla video çekeceğim. Ama birazcık video silmem gerekecek. Çünkü tablet böyle kasar ya çok video yüklediğim zaman. Allah! Allah! Çok hızlı canı gidiyor. Allah! Yandık Allah ekber. Ölme, ölme, ölme. Hayatta kalma şeyi alsaydım keşke. Al işte mayın. Keşke orada olmasaydı. Bakın ağzına, bakın bakın. Ya büyü ya büyü. Almıştım ben onu. Sırada neyi vardı? Heh, şurada birkaç tane kalmış. Vira şehrine geldik. İşte yok oluşta böyle bir şehir çıkıyor karşınıza. Aşağı Allah. Ya burası nereye yedim? Ya ye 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 ye. Bir şeyler yesene gari. İki defa öldün ha. Koç koç koç, altın hücum başladı. Bu arada paralarım hala duruyor çok. Bitiyor zannediyorsanız sınırsız artık benim paralar. Allah Allah, dur dur dur, İ harfi. He. Bug yaptım ben.
Teorik olarak bundan 30 kadar sene önce 100 metre ilerimizde gördüğümüz yer Moskova tarafından yönetiliyordu. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada başlayan kutuplaşma ve Türkiye'nin batı yanlısı soğuk savaş politikası göz Önüne alındığında aslında birbirine çok uzak kalıyordu Sarp ve Sarpi. Burası da köyün mezarlığı. Mezarlık biraz hakim bir tepede duruyor. Daha da ilginci mezarlığın içinde şöyle bir kule var. Bu kule askeri amaçlarla mı yapılmış zamanında bilmiyorum.
Oğlum ne oluyor ya, ben niye filme baktım? Babamın izlediği filmden. Bu arada benim televizyonda YouTube var.
Ama tam tarihi Gürcistan'ın kapısı. Hemen şurada sınır kapısı.
Zannediyorsunuz.
Gürcistan gümrüğü var. Gümrük sonrasında zaten normal taksi çadırda Gürcistan'da ne varsa.
Ya nerede R harfi? R ya R, nereye gittin?
Bir de şurayı da göstermek istiyorum daha yakından. Şurada bir
Ha? Hele şükür.
iki
Koş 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 Harbiye, koş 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 Harbiye, koş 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 Harbiye, koş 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 Harbiye, Harbiye. Ya yok oluşta ben neden başladım? En sevdiğim dünya da sıkıntı ediyor. Bak hemen canım azalıyor. Al.
1988'de sonunda 1998'de
Çekil lan önümden. Burada kral mezarlar mu var?
Gerekiyordu. Başka 58 yılda
Hayır hayır hayır, onu yapma işte. Hayır. Sakın öldüreyim deme kendi kendine.
Kurulmuş bir
Koş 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 koş. Koş, devasa oldum. Sığmıyorum ki buraya. Aman neyse canım.
Bugün de bunu yapmıştık. Şimdi videonun sonuna gelmedik aslında bu arada. Siz bu kadar mı diyorsanız daha bir de en sevdiğim bir köpek balığı var. Allah.
Merhaba, ben Ruhi. Bu hafta için Hakkari ve Yüksekova 2002 Altın bölgesinde 1,5 milyon var. Bu tabelaları atar atmaz artık yalnızdım. Tabelalardaki İbranice yazılar biraz kafa karıştırıcı olsa da
Daha bitmedi. Şimdi sizin hiç bilmediğiniz bir dünya yapacağım yok olursa. Siz şimdi ogama mogama yanardağlı kutup gelsin deyince gelmez zannediyorsunuz ama izleyin. Ogama mogama yanardağlı kutup gelsin. Ogama mogama o dünya oluşsun. Bakın. <laughs> Ne demiştim? <laughs> Şimdi oyuna geçelim ve birazcık korkunç gibi duruyorum videoda.
Hazreti Musa'ya indirilen 10 emrin yazılı olduğu tabletleri buraya sakladı.
Geçek. O parayı verdik ama hala duruyor paralarımız.
Sonra Peygamber Hazreti kendi genişleterek bir hazine ve kanal Marmara'dan Makara'ya ahir sanları buraya yerleştirdi.
Aynı. Aynı mı dedin? Evet aynı.
Ancak 2300
Ah, kafamı karıştırdı.
Yahudileri cezalandırmak için kutsal olarak
Bu köpek balığını bir çocuk beğenmişti.
Ancak Yahudiler tarafından sonra unutursan olmayacak. Ana butonlarını unutmamaya yemin etti. 2000 yılında
Şimdi
Hristiyanlık inanışları bu dönemde krallar tarafından çağımıza geçmişti. Hristiyanlar inandıkları kutsal inandıkları bırakmak için sadece neye benzediğini görmek için
<laughs> Ve şimdi bunun ne yapacağını izleyin.
İbrahim
Bakın.
1917'ye kadar Türkiye'nin düşman mücadelesinde İngilizler savaşıyordu.
Petlerimden uzağa gittim. Oğlum bunlar nasıl geliyor?
Adamı duvarına gel.
Ay ya.
Kendimi çok yabancı.
Aa.
Piyade plan yapabilmeleri için
Bu Hungry Shark Eco'daki gelişmiş hali, Hungry Shark Eco'daki gelişmemiş hali. Yani bu bildiğiniz Gojira öncekindeki şeydi. Hungry Shark Eco'daki Godzilla'ydı. Böyle şeyler koymuşlar. Galiba Godzilla su canlısı diye koymuşlar, yırtıcı bir. Oğlum kutu bir yıkılsa da sen ya yıkıl.
Adeta uçmaya
Ölümsüzüm ben. Ölümsüzüm. Video hala devam ediyor değil mi? Oğlum yer yerim, ölümsüzüm ben. Ölümsüzüm. Al işte. Ölümsüzüm dedim, ölümlü çıktım.
Teslihi hediye ettiler.
Şimdi
Kudüs'ün tozunu üzerinden asla
bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi ikinci videomu çekeceğim. Görüşürüz ve kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Hadi bay bay.